Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Öğrencimiz bir yıldır bizim 5. sınıfta okuyan bir öğrencimiz, çok sevdiğimiz, yani sadece bizim de değil hem arkadaşlarının hem bütün ekibin. 2. sınıfta onların derslerine girdim. Sonra bir de bu yıl girdim derslerine, yani 2 yıl onlara bir öğretmenlik yaptım. Çocukken de, yani daha da küçükken de, şimdi de hiç efendiliğini bozmayan, çok sevdiğimiz biriydi. Yani güler yüzlü, sevecen bir öğrencimizdi. Allah hem rahmet eylesin hem kalanlarına tekrardan inşallah sabır ihsan eylesin. Bizlere de arkadaşlarına da inşallah kolaylıklar versin diyelim.